Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz sayılmaz. Bugün karşıma Shelly çıkarsa video biter. Crow alalım hemen. Bu klasiklerle Leon oluyor. Bugün yanımda Can var. Bugün yanımda Can var arkadaşlar. Piu. İnşallah karşımıza Shelly çıkmaz. Ben şöyle ölenleri de göreyim. Shelly falan ölürse profili gözüksün gene. <laughs> Hı. Kasarken acaba Shelly çıkmış mıdır? Neyse. Hop. Bir tane. Ya çok kasıyor. Hop hop hop. Çıkana kadar karşımıza Shelly çıkana kadar video devam edecek. Ya yarına kadar bir de Shelly çıkmıyormuş. Crow'u da böyle gördük ya artık. Hop, ultim var. Hop. Shelly çıkmasını istiyorum. Yanlış gelmesin, Shelly çıkmamasını istiyorum. Çıkmamasın. Hop hop hop. İnşallah ultim dolmadı. Shelly yok galiba. Koskoca maçta bir Shelly yok. Neyse sıfır. O Shelly sayılmaz. O Shelly skinli Shelly. Ben normal Shelly dedim abi. O zaman direkt kaybettik vallahi. Ama ben o Shelly'yi demedim. Skinli Shelly demedim ben. Ben normal Shelly dedim.
Abi içinde normal Shelly var diyeceğiniz de. O PSG Shelly. Ben normal Shelly istiyorum. Normal Shelly gelmeyecek. Yalnız profilin altında da olabilir. Bul var ya. Bir Shelly yok, bul var. Yalnız Shelly herkes skin'de almıştır ya. Bulmak biraz zor. Leon kolay çıkmıştı. 57 saniye. 54 saniye mi? 57 saniye mi? Bakın. Aa, Shelly öldü. Bay bay arkadaşlar.